Senin ananı, bacını, senin karını, kızını lan ortalığı küfüre veren bazı ileri zeka, geri zekalı insanlar var. Bu saatten sonra yiyorsa küfür edin kardeşlerim, göreyim ben sizin bir tarafınızı göreyim. Değerli Müslümanlar, küfür edenlerin başlarına ve ailesine, malına nasıl zararlar geliyor? Hayatında bu olaylar insanın hayatını nasıl etkiliyor? Küfür etme hastalığına yakalananlar lütfen gözünüzü açın. Abdülhay rahmetullahi aleyh hazretlerinin 37. eseri olan Tefsiru Mecnu adlı kitabında küfür etmek adına küfür edenlerin başlarına neler gelecekmiş hep beraber bakalım kardeşlerim. Eğer bir kişi bir anda sinirlendiği zaman, öfkelendiği zaman ağır sözler söyleyince ve bu sözler hasmının eşine ve çocuklarına yani ailesine yönelik hakaretlerse o hakaret eden kişinin, küfür eden kişinin ona bağlı olan meleği ona 4 tane yılan çıkartır ortaya. Cehennemin dibinde bu yılanlar kabirde cuma günü hariç o küfür eden kimse bunu bulur gider onun sırtından ısırır. Devamlı sırtından ısırdıkça ısırır. Kabir azabı yapar yani muhterem kardeşlerim. Bir de bazı ileri zekalar var. Ezan okunurken dahi küfür ediyor. Eğer küfür anında ezan okunuyor da küfür ediyorsa ve eşi de o kişinin hamileyse çocuğu şaşı olarak dünyaya gelir. Kendisi de sebepsiz bayılma illetine tutulur. Bunun nedeni meleği o küfredenin göbek deliğinden içeri cehennem sıkıntısı sokmuştur. Bu kişi nereye gitse hep içinde sıkıntı olur, bunalım olur, huzursuzdur kardeşlerim. Psikolog, miskolog bilmem kafa doktoru şuydu buydu, bırakın bu işleri. Sıkılmanın en büyük sebebi küfür etmektir. Küfür eden düşmanının, hasmının arkasından söylemiş ise ne kadar yıkanırsa yıkansın hemen ter kokar. Anında ter kokmaya başlar. Hasmının bir organına ya da ameli ile dalga geçip de küfrediyorsa ömür boyu nasır illetine düşer. Ayaklarda nasır çıkıyor, kafada nasır çıkıyor. Adamın yüzünde nasır patlamış kardeşim, ellerinden nasır çıkmış. Yani bunu sen küfre yoracaksın. Hasmının eşine, kızına şehvetle küfreden hiç bereketli bir mülke sahip olamaz. Malı mülkü hemen eksilir. Muhterem Müslümanlar, küfür bu kadar etkili, bu kadar tesirli. Eğer hasmının, düşmanının, sevmediği bir kişinin atasına, sövenin mezarına pis su dolar. Pis su dolduğu zaman onu orada azap ettirir. Küfür edenin mezarı üzerine ne ekersen ek, o mezarın üstünde ot çürür. Hiçbir şey büyümez orada. Hasmının inancına küfredenin okuyan çocuğu varsa eğitimde, mektepte, medresede birdenbire onun başarısı bozulur. Başarısız hale gelir.
Hasmının, düşmanının arkasından kaş göz işareti yapıp da küfreden 7 gün boyunca aile huzursuzluğuna düşer. Önemli eşyası da ziyan olur. Sevdiği eşyası da ziyan olur. Hasmına küfür etmek için bir an kollayanın vücudundan bir yeri eksilir. Allahu Teala hastalık verir. Ömrünü ona buna muhtaç olarak tamamlar kardeşlerim. Allah muhafaza etsin. Küfür eden küfrünü güneş batarken ederse hasmı onu mutlak suretle ve hiç zorlanmadan öldürür. Çünkü aralarında bir düşmanlık söz konusu çıkıyor. Küfür ettikçe şeytan kazanıyor, şeytan güçleniyor. Şeytanın emri altına girmiş oluyorsun. Hasmına küfür ederken öldüren ağzına eritilmiş demir dökülerek cehennemde azap görür. Ve kabrinden gözleri akmış olarak kalkar. Mahşer günü Allahu Teala bizi dirilteceği zaman düşünün yani kardeşlerim, gözlerimiz aşağı doğru akmış. Dikkat edin kardeşlerim, bakın hasmına deniz üzerinde ve içinde küfür edene ölünceye kadar insanlar hep o kişiyle alay eder. O kişi alay konusu olur. Bir yerde hürmet görmez, hiçbir yerde hürmet görmez. Etrafındakiler sadece onun malına, mülkünü kullanmak için ona yalancı dostluk yapar kardeşlerim. Hele bir de ağzında nimet varken küfredenler var. Ağzında nimet varken küfreden 9 gün süresi boyunca yediğinden içtiğinden hiçbir tat almaz. Almaz kardeşim. Mikail aleyhisselam var biliyorsunuz, melaike. 40 gün kendisinden sorumlu nasip meleğini ondan çeker, ondan men eder. Nasipsizlerden olur kardeşlerim. Kur'an okunurken ve akabinde küfreden kabirde ağzı ikiye bölünerek mahşere kalkar, azap görür. Ve bir de kediye, köpeğe, kuşa, hayvanlara, dört ayaklı hayvanlara küfredenin evinden cenaze çok çıkar. Kendisi de kimsenin bulamayacağı bir yerde ölür gider. Cesedi ziyadesiyle azap içinde mahşerini beklemeye başlar. Allah muhafaza etsin. Bizim Türk insanımız, bizim Müslümanların ağzına zaten bu küfür sakız olmuş, sakız. Sakız olmuş. Adam küfür etmeden kelime kuramayacak kadar ileri derecede profesyonel küfürcü olmuş arkadaş ya. Yani bu kadar bela ve musibet başına gelecek, halen daha küfür etmemeyi düşünmüyorsan yazıklar olsun sana diyorum kardeşim. Sevgili kardeşlerim, Allahu Teala şu ağzımızı Kur'an-ı Kerim okuyalım, hakkı söyleyelim diye Allahu Teala bize vermiştir. İnsanların bacak arasındaki mevzuları, tenasül organları ağzımıza doldurup da insanlara ateş edercesine, zehir atarcasına, çamur atarcasına küfretmek için Allahu Teala bu ağzımızı dilimizi yaratmadı kardeşlerim ya. Yani yaşamış olduğun dünyayı da rezil edeceksin, ölürken de rezil olacaksın, dirilirken de rezillik içinde olacaksın. Yani değer mi kardeşim? Bir anda sinirlenip, öfkelenip, öfke patlamasından dolayı adamın anasına, bacısına, hayvanına, atasına, dedesine küfür etmek bir Müslümana yakışmaz kardeşim.
Herkes sinirleniyor kardeşim. Sinirlendiğin zaman nefsine otur aşağı. Sus. Terbiyesizlik yapma. Ne bela yaptın ki, ne günah işledin ki Allahu Teala sana bu sıkıntıyı, musibeti senin başına verdi düşünüp hemen orada Allah'a sığınman gerekiyor kardeşim. Hemen Allah'a sığınman gerekiyor. Subhanallahi ve bihamdi demen gerekiyor. Salavat-ı şerife getirmen gerekiyor. Böyle yaptığın takdirde hem Allahu Teala senden hoşnut olur hem de sana bağlı olan meleği memnun etmiş olursun. Küfür ettiğin zaman kim kazanacak? Bu melun olan şeytan kazanacak. Ve senin de evini, bereketini götürecek. Senin çocuğunu aptal edecek. Senin yüzündeki bereketi, nuru alacak. Yediğinden içtiğinden tat alamayacak hale geleceksin. O yüzden herkes sıkıntı yaşıyor kardeşim. Ben otobüs şoförüyüm. Otobüs şoförü olup da sıkıntı yaşamayan bir tane insan yoktur kardeşim. Her an, her dakika sıkıntının içindeyiz. Ama küfür etmiyorum kardeşim. Dua ediyorum. Bir sıkıntı geldiğinde hemen Allah'a sığınmak zorundayız kardeşim. Allah'a sığınmadığımız takdirde, küfür ettiğimiz takdirde maskara oluruz. Şeytanın maskarası oluruz. Palyaçoya çevirir bizi bu şerefsiz denen bu şeytan. O yüzden kardeşlerim, Allahu Teala size bu dili vermiş, kafayı vermiş, gönlü vermiş. Küfür edip de kirletmeyin. Sadece sözlü sesli olarak küfür etmek değil, İçinizden küfür ettiğiniz takdirde de bu dediklerim geçerlidir kardeşlerim. Sizleri Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Kolum çok ağrıdı kardeşlerim. Böyle indir kaldır indir kaldır. Küfürsüz bir hayatta yaşamak dileğiyle zikirle kalın, salavat-ı şerifeyle kalın. Allahu Teala'nın rahmeti üzerinize olsun kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.